Arkadaşlarım ÖSYM çeldiricilerle dolu dikkat gerektiren soruları çok sever. Ben de bunu bildiğim için bir soru hazırladım ve şöyle sordum. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılarak belirtilen alanlardan hangileri bulunduğu kıtanın en yoğun nüfuslu bölgeleri değildir? Şimdi değerli arkadaşlarım, Kuzey Amerika'da sanayi ve nüfusun en fazla olduğu yer Amerika'nın doğu kıyıları. Özellikle Appalaç Dağları, Göller Yöresi diye tanımladığımız yerdir. Biliyorsun batı kıyılarında kayalık dağlar olduğu için orada sanayi nüfus azdır. Aynı şekilde Güney Amerika'nın batı kıyılarında Şili, Peru civarında Ant Dağları vardır. Dağlık olduğu için bu kısımda sanayi nüfus azdır. Ama doğu kıyılarında Brezilya ve Arjantin'e ait başkentler vardır. Sao Paulo, Rio gibi. Dolayısıyla Güney Amerika'da nüfusun en fazla olduğu yer 2 numaralı yerdir. Afrika'nın en gelişmiş ülkesi Güney Afrika Cumhuriyeti'dir. Ama Afrika'da nüfusun en yoğun olduğu yer Gine Körfezi kıyılarıdır ki orada Nijerya var. Nijerya Afrika'nın en kalabalık ülkesidir. Şimdi dikkat. Değerli arkadaşlarım, dünyada nüfusun fazla olduğu yerler deyince ilk aklımıza gelen yer neresi? Güneydoğu Asya, Hindi Çin Yarımadası. Yani şurası Hindistan, burası Çinistan. Ama eleman burayı taramamış. Ne yapmış? 4 numaralı yeri taramış ki orada ne var? Dünyanın çatısı, dağların babası Himalayalar var. Dolayısıyla burası dağlık olduğu için nüfus azdır. Buna dikkat edeceğiz. Aynı zamanda Avustralya'nın güneydoğusunda, yani şurada Sydney, Melbourne gibi önemli sanayi şehirleri var. Burada nüfus fazla ama 5 numaralı yerde Victoria Gibson çölleri var. Çöl olduğuna göre nüfus azdır. Bu durumda hangilerinde nüfus yoğunluğu fazla değildir? 4 ve 5. Cevabımız da nedir? E şıkkı diyoruz. Bir teşekkürü bekliyoruz.